Selam arkadaşlar. Bugün de Bethesda Harikalar Diyarı'ndayız. <laughs> Görebiliyor musunuz arkadaki yazıyı bilmiyorum ama Bethesda konferansı için geldik.
<laughs> Görüyorlar.
Burada çok acayip bir gerçekten adına yakışır Bethesdaland gibi bir şey yapmışlar. Tuğbek, Nuka Cola'nı açabildin mi?
Evet. Nuka kolalarımızı aldık, geziyoruz.
Gezeceğiz şimdi.
Hem de kuantum. <laughs>
Ee, içeride bir sürü şey var görecek. Burada da görecek çok fazla şey var. Ee, <laughs>
Biraz gazlıymış Nuka Cola Quantum. Hiç aklıma gelmezdi kaç bin senelik şeyin bu kadar gazlı olacağı.
fazla sallanmıştır yıllardır, kim bilir nerelerde gezdi o.
Tabii.
O zaman gel hadi içeri girelim.
Tamam. Sen önden git bize anlat, ben arkandan kamerayla geleyim.
Öyle yapmayalım ya, sen anla.
Öyle yapalım. <laughs> Ben sana yardımcı olurum arada.
Şimdi zaten müziği duyuyorsunuz. Biraz Fallout oynamışlığınız varsa bu müziği gayet yakından tanıyorsunuz. Ee, her şeyden önce sizi popcornlar, cotton candy'ler, küçük e, buzlu yiyecekler karşılıyor. Fallout evreninden e, duvar yazıları, duvarları falan da gösterebilirsin. Yırtık posterler. Genel olarak bir Fallout temasıyla başlıyor Bethesdaland.
Snow cone ne Serpil?
Bir çeşit buzlu yiyecek galiba.
Bir tane yapsınlar bakalım. Snow cone neymiş? Hmm.
Hmm.
Buz o. Üzerine mavi bir şey döktü.
Evet, evet.
Sen yersin bunu.
Görev icabı mecburen. Bunu yemiyorsun, içiyorsun.
İçiyor musun? Neye bakalım şimdi?
Valla nükleer saldırıya uğramış bir tane oyun makinesi var. Luna Park oyun makinesi. Buraya galiba halkalar mı atıyoruz? Nasıl oynanıyor bu?
Ya top atıyorsun, halkaya sokmaya çalışıyorsun gibi bir şey. Bizim Luna Parklarda da vardı bu.
Var mıydı? Peki ama artık topları yok.
Biraz da bozuk gibi gözüküyor bana.
Zaten evet, skor mu da kaydetmeyeceği için biz devam edelim. Ee, burası zaten boydan boya bir Luna Park gibi tasarlanmış. Yan tarafta görüyorsunuz gas station diye e, herkes yakıtını almak için bekliyor orada. İnsanlara işte kokteyller, biralar falan dağıtılıyor, değil mi?
Bu, bu arada bayağı kalabalık burası.
Ve biz nasıl geçeceğiz buradan çok merak ediyorum.
E, yara yara geçeceğiz artık.
Ha,
Önce donma, dolaba bakalım çünkü o kü <laughs> küçük ama gerçek bir dolma dolap.
donma dolap. <laughs> Dolma dolap.
<laughs> Hemen önünde de Vault Boy var galiba.
Evet, içinde insanlar var. Galiba sıraya girersen, e, önde Vault Boy var. Sıraya girersen binebiliyorsun da. Aslında ona binsek ve çekim yapabilsek çok güzel olmaz mı?
Hadi. Deneyelim.
Beni.
<laughs> Ben korkarım ama. <laughs>
Şurada insanlar elmalı şekerler falan da yiyorlar.
Evet, şurada bir yerde dağıtıyorlar. Biz yara yara şurayı geçelim.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan sırayı bir görmek istiyorum. Ona göre karar vereceğiz girip girmeyeceğimize. Sıra çok kısa görünmüyor bana. Bekleyelim mi?
Nereden başlıyor ki?
Aslında hiç dönme dolaba falan binesimiz yok arkadaşlar. Sırf siz şu alanı bir doğru düzgün görün diye yapacağız. Yoksa biz sevmeyiz böyle şeyler hiç. Sevmeyiz değil mi Tuğbek yoksa biz?
Çok sıra yok.
<laughs> Yok mu? Giriyor muyuz o zaman?
Korktun mu yoksa?
<laughs>
Her bir arabaya da bir tane oyunun posterini yapmışlar.
Biz hangisine bineceğiz peki?
Aa, biz biz Fallout'a binelim ya.
<laughs> Zaten
Bu, burada da Prey'in bir şeyi var.
neyi var acaba?
Aa, bilmiyorum. Prey yazan bir kapı var. Galiba içeride Prey oynuyor olabilirler.
İçeride.
Şimdi burası daha çok partileme mekanı. Çok oyun oynanmıyor. Ee, bir tek Quake Champions oynandığını gördüm. Bir de böyle sıra olduklarına göre galiba Prey oynatıyorlar.
Ya da Prey dünyasında geçen bir tema var içeride sadece.
Evet. Bu arada şu karşı duvardaki poster var ya, bizim eve koysak ne güzel olur. Şurada da Nuka-Cola posteri var.
Nuka-Cola posteri var. O çok kıymetli bir poster gerçekten.
Hmm. Evet, o da çok güzel. Ama gerçi çok uzaktan çekiyoruz. Sen sırayı kaybetme, ben gidip yakından çekip geliyorum.
Tamam.
Biraz küçükmüş ama fazla mı hızlı dönüyor acaba?
<laughs> Hayır, gayet normal dönüyor. Ama aynı anda çok insan almamaları beni biraz kuşkuya düşürdü.
Ha, taşıyamıyor olabilir. Çok güvenli gözükmüyor vallahi. Neyse ben...
Yani bir de bir tek seferde kaza olacaksa ne kadar az insan kaybedersek o kadar iyi düşün diye düşünmüş olabilirler.
Olabilir. Neyse ben geliyorum yanına.
Gel.
Hı.
Posterlerle ilgili söyleyeceğim bir şey var mı?
Çok güzeldiler. Hepsini yakından çektim. <laughs>
Ya bu, bu çok soğuk oldu elim. Artık tut- tutamıyorum.
Ee,
Şunun içine koyacağım.
neydi onun ismi? Snow Cone.
Evet. Snorkel.
Nuka Cola Quantum Snow Cone'u çok soğuk oluyormuş. O zaman sana bir tane Nuka Cola daha vereyim. <laughs> Ben depoladım bunları. Memlekete götürelim. Serpil, bir daha memlekette bulamayız Nuka Cola.
Kaça gider bunların tanesi?
Bilmem kaça gider arkadaşlar. Şu, şu gördüğünüz şahane Nuka Cola Quantum'a.
Kaç verirsiniz arkadaş?
Şimdi bak. Normal kola bile nereden baksan iki lira falan değil mi? iki iki buçuk lira.
Aynen.
Demek ki bunu en az yirmi beşten okutabilmemiz lazım.
Nükleer savaş görmüş bir kola yani.
Evet yani.
Ve yani bir dünya markası ayrıca.
Elbette. Herkes bilir Nuka Cola'yı. Ya ben hareket eden her şeyden korkuyorum Serpil.
Mesela benden korkuyor musun şu an Tuğbek?
<laughs>
<laughs> Çalışan arkadaş hiç işini ciddiyetle yapıyormuş gibi görünmüyor. E, e, ya şurada en az güven veren şey o arkadaş bence.
Evet ya. Şimdi binerken yakından çekeriz o arkadaşı.
Burada tabii yüzlerce YouTuber, on binlerce blogger ve çok az sayıda basın var. <laughs> Ne diyorsun?
<laughs> Niye ki canım?
<laughs> Ya herkes çünkü ya teçhizatlarına baktığım zaman gördüğüm şey herkes cep telefonuyla çekim yapıyor.
Evet artık öyle ama ya millet taşımaktan da sıkıldı.
Ve
Gerçi
ve kişisel olarak takılıyorlar. Hani böyle bir ekip olarak gördüğümüz bir I G N oldu şimdiye kadar.
evet onlar da sekiz kişi gelmişler maşallah.
Bakın onlar da mikrofonu tutan kıza ayna tutmak için bile eleman getirmişler.
Aa.
Bana hiç böyle muamele yapılmıyor Tuğbek Bey. Ne biçim şirketiniz var sizin?
E ne yap ne yapalım Serpil Hanım yani şimdi sırf ayna tutsun diye adam mı getirelim? O, o, onların ofisi burada. Bize Gaming İstanbul'da ayna tutsun diye sana birini getir.
Tamam hadi. Arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Bir sonraki hayatımızda görüşmek üzere.
Dayı iyi bağla. İyi bağla, kopmasın. Sıkıntı yaşamayalım sonra. Aa, gidiyoruz Bethesdaland.
Tersten gidiyor ondan mı?
Evet bu aşağı gidiyor.
<laughs>
<laughs> Bu arada hangi arabaya bindiğimizi göremedik. Hangi oyundayız acaba?
Aa, Dishonored'ın arkasında Prey vardı sanki. Göremiyorum.
Tabii göremeyeceğiz şimdi. Şimdi çevreyi göreceğiz.
Neyse. En azından Evil Within'de değiliz.
Aa, asıl ko- konferans mekanını da göreceğiz şimdi.
Süper.
Hiç de korkutucu değilmiş Serpil. Boşuna gaza gelmişiz.
Daha yukarı çıkmadık Tuğbekciğim.
O kadar da küçük değilmiş Serpil. <laughs> Aa.
İşte arkadaşlar içerisi böyle.
<laughs> Ben bilumum Luna Park cihazından çok korkarım Serpil.
<laughs> Dışarısı da böyle.
Bu da sallanıyor falan.
Ama dönme dolaptan da değil herhalde ya.
Ama sallanıyor.
Ya sallanacak tabii.
Sallanmasın.
Çekiyor musun her yeri?
Ee, şu Doom'dan konferans mekanını göremiyoruz. Ama aa, sallanıyor. <laughs> Hareket etmeyeyim ben çok. Ama en azından buradan şu kalabalığı görebiliyorum.
Bir de etrafı da çek istersen böyle bir basit.
Huu.
Evet, şimdi çok daha net görünüyor.
Evet. Ama tabii bu mesafeden çok küçük görüyorlardı. Ben şöyle downtown'u göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar burası Downtown Los Angeles, yani Los Angeles'ın merkezi. Bu gördüğünüz bütün binalar ya banka ya sigorta. Böyle büyük şirketlerin binaları. Aşağıda Doom mekanına tepeden bakıyoruz. Aşağıdaki her mekan bir oyuna ayrılmış. Solda Doom var. Sağda Elder Scrolls. İleride Quake Champions'ı görüyorsunuz. He. İndirecektim.
Bitmedi, bitmedi.
Aa, indirmedi. Ya dayı, dayı bizi indir dayı, dayı. Dayı indireydin iyiydi ya. <laughs> Amcayı iç. Orada keyif yapıyor.
Bu sefer hiç durmadık da.
Evet. Tekrar geliyoruz. Solda Quake'i görüyorsunuz. Sağda Elder Scrolls. Quake, Doom, Doom gidiyor. Evet, artık geldik, ineceğiz. Dayı, dayı, dayı ne yaptın dayı? Yani dayı. Yani tamam, alet tehlikeli değil biliyorum ama ben sevmem, ben se- gelemem bundan. Ben roller coaster'a falan da binemem. Ben şu an inmek istiyorum, yaşasın.
Ki öyle oldu.
Teşekkürler dayı ya. Bir, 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 bir tane daha az çevirebilirdin. Vallahi.
Aslında çekimi yapmış gibi olduk.
<laughs> Vallahi dünyanın Luna Park cihazlarına en dayanamayan adamıyım.
Vallahi yine.
İtiraf etmek istiyorum yani.
Görünce hemen binesin geliyor değil mi? Öyle bir dayanamıyorsun.
<laughs> Yani şu gördüğünüz devasa devasa.
Devasa.
<laughs>
<laughs> Altı, altı arabalık dönme dolaptan bahsediyoruz.
Tam biraz mini olabilir ama yine de sallandım mı ben kötü oluyorum.
Ya bu mekanı aslında ilk olarak şeyde gördük. Bethesda'nın E üç için bize gönderdiği davetiyede gördük.
Evet.
Ee, ama o zaman orada sadece bir eskiz gibiydi ve e, gönderdikleri haritaya bakarak aa, iki tane daha yapım aşamasında oyunları varmış, isimleri belli olmayan falan diye kendimizce teoriler çıkarmıştık. Ama hiç aklıma şey gelmemişti açıkçası. O haritanın aynısını getirip buraya konduracakları gelmemişti ama adamlar önce yapmışlar, sonra haritayı yollamışlar zaten.
Evet.
Ee,
Burada da balon yapıyorlar bak.
ve bu balonlar çok güzel yapıyorlar.
Ya bir de oyun karakterlerini balon yapıyorlar. Mesela şuradaki arkadaş şu an bir tane Vault Boy yapıyor.
Hemen bakalım.
Balondan. Yani Vault Boy yaptığını tahmin ediyorum. Çünkü daha önce gördüm birilerinin elinde Vault Boy.
Zaten şekilleniyor işte.
Evet.
Gerçekten oldu mu?
Valla bir adam, bir karakter bir şey oldu ama.
O saçları falan işte Vault Boy oluyor.
Yani mavi olmasından yola çıkarak şey yapıyorum ama benim gördüğüm Vault Boy'lar daha güzeldi bundan.
Mavi sarı. Peki o zaman diğer abi izleyelim.
Milletin elinde görürüz şimdi zaten ya. Şimdi Doom mekanına girelim. Bu arada insanların elindekileri de çekeyim mi?
Girelim.
Ayıp olur mu?
Şey, yani bir tanesi önünden geçiyor hemen şimdi. Zaten en büyük sıra oyunlarda değil, o Turkey Leg'lerde değil mi?
Evet. Bunlar hindi bacağı. Devasa hindi bacakları yapıyorlar. İnsanların eline veriyorlar. Bu arada Vault Girl'müş bu.
Ha.
Erkek değil yani. Burası Doom bölgesi.
Ama Doom bölgesinde ne oluyor?
Vallahi millete hindi bacağı dağıtıyorlar. Görüyorsunuz herkesin elinde devasa bir hindi bacağı.
Herhalde şey çağrıştırdığı için ne? Vahşi ve
Yani işte o, aslında bunu sanıyorum önce Elder Scrolls için başladılar böyle.
şey. Ha.
Tam ona göre bir şey olduğu için.
Daha orta çağ temalı bir yiyecek olduğu için.
Evet. Ama şunu söyleyebilirim ki yani şu eventte e, küçük çaplı bir hindi katliamı var ya. Bu kadar adama hindi bacağı. Bu arada balondan silah da yapmış gibiler. Şeye benziyor, mi-, minigun'a benziyor. Burada da böyle insanlar fotoğraf çektirsin diye bir köşe, bir alan, bir sevimlilik.
Evet. Doom için akıllarına çok fazla bir şey gelmemiş anladığım kadarıyla.
Evet. Bir de Doom'un bu karakteri çok sevilir ya.
Hı hı.
Sevimli bir karakter.
Çok.
Hmm, uçan kaçan ş-, Demon gibi güzel şey yoktur.
Nur topu gibiymiş gerçekten.
He?
Nur topu gibiymiş gerçekten diyorum.
Hadi şimdi Elder...
Şuradan da bir duman falan veriyorlar, atmosfer yapıyorlar.
Evet.
İşte bildiğiniz cehennemi tasvir eden şeyler var etrafta.
Şimdi Elder Scrolls tarafına geçelim. Evet, geldik.
Elder Scrolls.
Bir, biraz yara yara ilerlemek gerekti ama.
Burası tam piknik alanı gibi olmamış mı? <laughs>
Evet. Şu mantar sandalyeleri çok sevdim ben.
Çok güzel olmuş.
Ama oyun, oyuna ilgi gösteren yok.
Elder Scrolls Online bu değil mi?
Evet. Ama zaten niye buraya gel- gelip oyun oynuyorsun ki?
Değil mi? Oyunla ne alakamız var? <laughs> Ama özellikle şu mantar sandalyeleri çok sevdim. Ama burada hayvani bir sıra var. İnsanların e, şeyini de okutuyorlar. Bilekliklerini. Bu arada elektronik bilekliklerimiz var bu sene. Bütün şeyler böyle çipli bileklik veriyor.
Yani <laughs> hepsini görmek isterseniz benim bileğime bakmanız gerekiyor.
Göster göster. Sende daha çok var.
<laughs> Gerçi henüz Sony'yi almadım, Microsoft'u almadım ama.
Yani şuranın sonunda bayağı olay bir şey dağıttıklarını tahmin ediyorum ki yiyecek falan tabii.
Hadi gel gidelim bak ne dağıtıyorlar.
E, şu çekim yapanların arkasından geçelim.
Bir de Amerikalılar fazla iri arkadaşlar ya. Biz, biz aralarında eziliyoruz, eziliyoruz.
Şimdi o olayın ne olduğunu anladık. Şu metal Elder Scrolls kupalarından veriyorlar.
O zaman alıyoruz.
O yüzden herkese olay olmuş. Ama şimdi sıra uzun, bizim kaynıyor olmamız lazım.
Ha, tamam.
Kaynayabilir miyiz bilmiyorum.
Kay kaynayamayız, çok ayıp olur.
Onun içine bira doldurup veriyorlar insanlara.
Kafamıza şey geçirip alsak nasıl olur?
Ne geçirip? <laughs> Kazan çevirip.
<laughs> Ha, onların kafasına çevirsek mesela baga girmezler mi?
Onların kafasına kazan çevireceğiz. <laughs> Belki girerler.
<laughs>
Şuradan devam edelim o zaman. Şimdi aşağı doğru ben kaptırıyorum. Sen gel peşimden.
Şimdi kaptıran bir Tuğbek'in arkasından, kaptırmak dediği genellikle sıkışıp kalmak ama takip ediyorum kendisini. Prey'e hiç uğramadık.
Nereye?
Prey'e. <laughs>
Evet, Prey'de ne vardı onu da görmedik.
Bir de Dishonored nerede? Tuğbek, Tuğbek abi, Tuğbek abi Dishonored yapmışlar mı?
Sola bak, sola.
Ha, aa, orası çok güzel olmuş.
Solda.
Ve evet. Sail away to the Isle of Adventure.
Dishonored alanına da ulaşabildik. Şurada silahları, maskeleri var Dishonored'ın. Onları göstereyim. Ama çok güzel değil bunlar. Geçen sene standında çok daha güzelleri vardı.
E niye onları getirmemişler? Onlara ne olmuş?
Ee, onları geçen sene satmışlar. E üç pahalıya gelince e, yıl sonunda bütçeyi denkleştirmek için haraç mezat yapmışlar. Bu sene daha kötüsünü üretmişler başta.
Burada da bir takım yiyecekler dağıtılıyor.
Hmm, ekmek içinde çorba ya da tatlı gibi bir şey ama.
Blue crab.
Evet, ee, şeymiş, yengeç, mavi, mavi yengeç, yengeç, ee, grillenmiş yani ızgara peynirli sandviç.
Izgara. Ha. Izgara peynir sandviç. L- Çok lezzetli görünmüyor. Biraz da biz tokuz. O yüzden yemeyeceğiz.
Evet. Yengeç sandviçi yemek istemiyorum açıkçası.
Evet, Dishonored'ın müthiş moda anlayışının şeyleri de var burada. Giysilerini koymuşlar. Çok güzel değil mi bu giysiler?
Ben çok hastasıyım.
Ben de çok seviyorum.
Yani bunlardan satıyorlar da yapıyorlar da.
Aha.
Birka-, birkaç tane firma var. Yani aynısı değil tabii de benzerini yapan. Çok da almak istiyorum açıkçası.
Yani steampunk modası sonuç olarak. Zaten öyle bir moda var.
Evet ama yani tarz olarak Dishonored ayrıdır ya.
Quake'e geldim.
Evet, Quake Champions.
Ha, burada ciddi ciddi oyun oynuyorlar. Hatta küçük bir turnuva falan mı var burada, ne dersin?
Ee, evet. Burada oynuyorlar. O yüzden de aslında burası biraz sıkıcı gibi ya. Koltuklarda oturanlar var. Bilgisayarlarda Quake oynayanlar var. Tabii Quake Champions, burada Quake Champions oynamanın bir esprisi var.
Aha.
Ben de çok iyi oynuyorum Champions'ı bu arada.
Yapacağız mı?
Ha?
Seni de kaydedelim mi?
Çok sıra var.
Yoksa?
Yok sıra var vallahi ondan. Yoksa cidden Quake Champions'ı iyiyim ya. En son oynadığımda e, kaç kişi oynadı? on beş kişi falandık. Herkes de basındı. Ben birinci olmuştum. Hem de açık ara yani böyle otuz frag üç dead falan öyle oynuyorum yani.
Konuşunca oluyor tabii. Ben de ben de en son oynadığımda galiba kırk sekiz frank bir.
<laughs> Ya nasıl uyduruyorsun? Nerede oynadın ya? Hiç ömründe oynamadın sen.
<laughs>
Niye yalan söylüyorsun? Tamam o zaman bu kadar. Zaten şu arkadaki kapı da, o kapıya da azıcık yaklaşayım. O kapıdan da girince konferans başlayacak.
Hadi o zaman konferans başlasın biraz daha.
Evet. Ama konferans başlayana kadar birer tane hindi bacağı <laughs> almasak mı? O hindi bacaklarında benim gözüm kaldı.
Bethesdaland böyle bir yer. Gerçekten harikalar diyarı olmuş kendi çapında.
Olmuş.
İçeride her şeyin bedava olması zaten çok çok güzel ama bu kadar çok insan olmasaydı belki her şeyden tadardık.
Tabii. Evet, biraz fazla kalabalık olmuş ama çok eğlenceli.
Şimdi seçerek ilerlemek zorunda kalıyoruz.
Evet.
Neyse ki dönme dolaba bindik.
Evet bindik.
Ondan sonra öyle bakalım konferans nasıl geçecek. Oradan sonra zaten bir çekim daha yapmayı düşünüyoruz. Sevgiler.
Bye bye.